Mustafa ne yapıyorsun burada Mustafa? Mustafa sessiz ol, ablan uyumuş. Mustafa bana bir bak. Ya ne yapıyorsun Mustafa sen? Ya Mustafa yazık uyumuş ablan.
Adalet ablam çok uykusuz kaldı.
Ablan uyuyor anneciğim, yapma Mustafa. Mustafa. Ablan gece çok ders çalışmış, uykusuz kalmış. Yapma lütfen Mustafa. Mustafa bu tarafa gelir misin? Mustafa neden böyle yapıyorsun sen?
Elif tanıyacağım.
Sen uğraşıyorsun ama ablan hiç kımıldamıyor bile. Uyanmayacak yine. Mustafa kıracaksın onu. Davul yapmış bir de ya ses olsun diye.
Evet.
Mustafa süpürge alıyorsun bu sefer. Ne yapıyorsun?
Adalet ablamı süpüreceğim.
Mustafa süpürge açtı bu sefer de ya. Mustafa. Uyanmıyor gördün mü? Hayır Mustafa. Anneciğim niye uyandırıyorsun? Seninle oynasın mı istiyorsun? Bir öp bakalım belki uyanır.
Evet, ben de oynayacağım.
Bir öp sarıl bakalım ablana. Hayır uyanmıyor gördün mü? Demek ki çok uykusuz.
Gidi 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 gidi.
Mustafa gıdıklama.
Bak uyanıyor. Bak neden uyanmadı?
Mustafa yapma anneciğim. Bir, bir güzel şarkı söyle belki uyanır hadi.
Ellemediyse gıdıklanmış. Mini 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 kuş konmuştu pende konmuştu açtı içeri.
Aldım onu içeriye cik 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 cik. Hadi.
Ölsün diye pırpır
Hayır uyanmıyor Mustafa, çok yorulmuş ablan. Gel gidelim Mustafa. Hayır uyanmıyor gördün mü? Ne yaptıysan uyanmadı.
<laughs> Mini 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 kuş
Dans et bakalım. Yok olmuyor. Tekrar mı süpüreceksin?
Kaynar. Artık uyan.
Hayır uyanmıyor gördün mü? <laughs>
Bak bak.
Uyanmıyor ablası. Mustafa ne yaptıysa ablasını uyandıramadı. Hayır. Mustafa bırak süpürgemizi anneciğim. Hayır uyanmıyor gördün mü? Tekrar mı davul çalsan?
Öyle yaptım. Evet.
Ama çok vurma, kıracaksın davulu.
Mini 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 mini
Hayır uyanmıyor gördün mü? Üzüldün mü? <laughs> Dans ediyor şimdi de ya.
<laughs>
Bence sen de yat uyu yanına. Yat uyu. <laughs> Uyanmadı hayır. Mustafa ablasını uyandıramadı.
Uyandı buldum.